Lo Memo Erhan ben yoldan çıkardı hoca. Ere çıkar. Arkadaşlar son settir Mix Burger. Muah! Brody
Arkadaşlar 450 kişi vurun gelsin.
500 kişi var. Leka! Adana'ya gidek mi? Şu Remo'yu dövek mi? Vurun, sen de onu görmüşsün Remo.
Vallahi Remo şimdi kafanda iki yumurta kırılacak.
Haydi arkadaşlar vurun gelsin.
Has Baba'dan 1 dolar yağmuru daha. Has Baba vur. Tatar Baba.
Kimse Remo, Belgi Remo yazmasın arkadaşlar lütfen.
Selçuk abiden bir hafta daha.
Ayıptır. Papaz Remo da yazmayın.
Güney Hoca da yazmayın.
Arkadaşlar vurun. Son set bunu kazanalım vurun.
Vurun gelsin arkadaşlar. Selçuk abi cansınız.
Vurun.
Tokatçı yalnız değil kardeşim, biz de buradayız. Benim bu sayfamda kimse şey değil. O diyen kişiye ben de söylüyorum. Demiş ya Tokatçı küfür etmiş. Ben de ona laf söylüyorum.
Oho de biz konu kapatıp Remo Mina keraydı la.
Va özür dilemişler Reşo. Ayıp o. Va özür dilemişler.
Fenk. Mina kerayla.
Bravo, özür
La vurun la. Tamam.
Va özür dilemiş.
Has Baba'yı engelledim yoldaş. Has Baba istese de buraya gelemez engelledim.
Has Baba, Has Baba bizim moderatörümüzdür. Krallardır burada. Krallar grubunda.
Keser ker ker.
Buyurun gelsin.
Aynı ker de Has Baba'na. Hadi vurun arkadaşlar.
Kerde tono. Has Baba de tekro. Has Baba vur. Allah'ına kurban.
Lehin. Lehin 600 kişi hepsi açmıyor ya. Ayıptır ya.
Herkes Has Baba yazsın. Son darbeyi böyle bir patlasın hoca.
Baba yorgun abi büyük vurun. Bu son set. Bunu kaybedersek geri dönüşü yok ha.
Herkes Has Baba yazsın. Selçuk abi cansın.
Ramo papazdır demeyin arkadaşlar.
Abi de geldi gitti, Tufan abi de işi vardı.
Ramo papaz değil. Ramo vallahi papaz değil. Billahi papaz değil. Ramo öyle demeyin ya.
O Miss Burger o. Vay mı?
Hı.
Neyse dedim ayrı bana.
Mix Burger de tona ha. Lehin.
Arkadaşlar 500 kişiyiz. Vurun.
650 kişiyiz. Ayıp değil mi? Hepiniz aç mısınız? La vurun la. Vallahi kapatırım ha. Bir daha da açmam. Net.
Hı.
Vurun gelsin. Ramo papaz değil arkadaşlar. Belki Ramo demeyin ya. Son 25 saniye.
O ki Kanına.
Haydi vurun. He. Vurun.
O ki bergir var o kanına.
Mix Burger de Ramo'yla.
Arkadaşlar ucu.
Brody haber o zaman.
Burada kibar insanlar var. Oha.
Öbür taraftan çıkaracaktım. Özür dilerim. Buradan çıktı. Hadi arkadaşlar vurun.
Yani arkadan çıkartayım Musa abi hoş geldin.
Son 3, 2, 1. Şimdi en büyüğünden vur yorgun baba.
Vurun, şimdi.
Asbabadan bir bergir. Reşo iki yumurtayı kıralım can. Arkadaşlar, eğer ben bunu hocanın yanına bırakırsam ben de Ramazan değilim. Kardı hocanı. Hadi mınadı hocay kanı. Edey kanına. Edey kanına ker baba tıvındı. Eğer sonu ne olursa olsun. O orospuluk yapamaz bana. Mıdı hocay kanına ya. Hocay vacramo vanı mıdı to kanına ya. Ben o yumurtaları kırdıracağım. As baba için gidip kırdıracağım. Deza cumartesi günü gidiyor. Valla bayanlar kaçar. Hoca da
Bir Ramazan Adanalı.